Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde herhangi bir açısı belli olmayan bir üçgenin alanını bulmaya çalışacağız. Öncelikle uygulamaya ait problemin analizi kısmını incelememiz gerekir. Uygulamalara ait problemin analizi kısmını incelediğimizde değişkenlerin neler olduğunu, hangi değişkenlerin kullanılacağını, hangi matematiksel işlemlerin gerçekleştirileceğini ve sonucun hangi kısmının kullanıcıyı ilgilendirdiğini öğrenebilirsiniz. Burada elimizde bir üçgen olduğu için arkadaşlar kullanıcıdan A, B ve C kenarlarını girmesini istiyoruz. Elde edilen bu kenar uzunluklarına göre U değerini buluyoruz. Ve bu U değerine göre arkadaşlar üçgenin alanını hesaplıyoruz. Burada yer alan matematiksel denklemlerin bilgisayar ortamında nasıl görüntülenmesi gerektiğini buluyoruz. Ve gerekli işlemleri yaptıktan sonra kullanıcıya alan bilgisini göstermiş oluyoruz. Şimdi bunları dikkate alarak uygulamamızı yapalım. Öncelikle ne yapacağız? Değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Integer tipinde A virgül B virgül C diyerek kenar uzunluklarını tanımlamış oluyoruz. Burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar bölme işlemi var. Biz biliyoruz ki bölme işleminin sonucu arkadaşlar reel sayı, ondalıklı sayı. Ondalıklı sayıların arkadaşlar bilgisayar ortamında tutulabilmesi için double veri tipinden yararlanılmakta. O halde U ve alan bilgilerini arkadaşlar double veri tipi olarak tanımlamamız gerekir. Bakın double diyorum. U virgül alan diyorum. Gördüğünüz gibi değişkenlerimizi tanımladık. Şimdi kullanıcıdan A, B ve C kenarlarını girmesini isteyelim. Bu amaçla ne yapıyoruz? Console write A kenarı A diyorum. Int parse console readline Console write B kenarı B. Arkadaşlar, string bir ifadenin sayısal bir ifadeye dönüştürülmesi için int parse komutu kullanılmakta idi. Ayrıca hatırlarsanız size convert to int 32 komutunu da göstermiştim. Ben burada b değişkeninin değerini komutu kullanarak dönüştürmek istiyorum. Convert to int 32. Her iki komutta aynı işlemi gerçekleştiriliyor. Böylece hatırlamış olmuş olduk. Evet. Bakın dikkat ettiyseniz arkadaşlar sürekli aynı komutları yazıyoruz. O halde ne yapalım? Komutları işaretleyelim. Kopyalayıp bir alt satıra yapıştıralım. Burada bakın B yerine C yazalım. Burada bakın B değişkeni yerine C değişkenini yazmış olalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giriş işlemini gerçekleştirmiş olduk. Sıra geldi arkadaşlar yapılacak işlemler kısmına. Burada hatırlarsanız önce U'yu bulmamız gerekiyor. U diyorum bakın A artı B artı C bölü 2. Bakın U'yu buldum. Şimdi alan hesabı yaparken arkadaşlar kafanız karışmasın diye önce köklü ifadenin içerisindeki değeri bulacağım. Daha sonra elde ettiğim bu değerin kökünü alacağım. Yani alan eşittir U çarpı bakın U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C diyorum. Bakın önce köklü ifadenin içine aldım. Şimdi bunun kökünü alacağım. Alan eşittir diyorum. Bir ifadenin kökünü alabilmek için arkadaşlar C# uygulamalarında mat kütüphanesinden yararlanılıyor. Bu kütüphane içerisinde arkadaşlar kullanabileceğiniz fonksiyonlar bakın ekranda görüntülendi. Ben kök almak için sqrt fonksiyonunu seçiyorum. Bakın ne diyor? Double tipinde bir değer aldı. Double tipinde bir değer girmemi istiyor arkadaşlar. Bakın alan diyorum ve işlemi bitiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapılacak işlemleri de gerçekleştirdim. Artık elde ettiğim alan bilgisini kullanıcıya göstermeye geldi sıra. Ne yapıyorum? Console write line üçgenin Alanı diyorum. Arkadaşlar süslü parantez 0 diyorum. Kapatıyorum, virgül, alan diyorum. Böylece arkadaşlar üçgenin alanını işlemini gerçekleştirmiş oldum. Ctrl KD diyerek kodlarımı düzenliyorum ve projemi çalıştırıyorum. Bakalım neler oldu. Evet, A kenarı diyor arkadaşlar. Ben A kenarı olarak 3 giriyorum. B kenarı olarak 4 giriyorum. C kenarı olarak arkadaşlar 5 giriyorum. Arkadaşlar bu üçgenin alanı kolay olsun diye bu değerleri girdim. 3 kere 4 12. 12'nin yarısı 6. Yani üçgenimizin alanını 6 olarak bulmak zorunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 6 bilgisini elde etmiş olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodları yazarken kurallarımız belli. Değişkenleri tanımla, değerleri gir, işlemleri yap ve sonucu görüntüle. Dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.